Babam da zorla, biliyorsunuz Arnavutlar her şeyi zoraki yaparlar. Oğlum kuran kursuna gideceksin. Baba üç ay tatilimiz var, bırak evde oturayım ya. Hayır, tatil matil yok bize. Hemen kuran kursuna gideceksin. Ya baba zorla olur mu ya? Bizde olur evladım. Kerem hocam, annemden babamdan öğrenmediklerimi sizden öğrendim ki Allah var, annem babam bana hiçbir şey öğretilmeyecek kadar az şey öğretti. Kardeşimiz mesaj göndermiş. Biliyorsunuz İslamiyet'te bir insanın ilk hocası kimdir? İlk hoca annedir, ikinci hoca babadır. Bak anne babadan üç kere önce gelir İslam'da. Kadın İslam'da erkekten üç kere daha kıymetlidir. Bir erkeğin ya da kızın bebek dünyaya geldi. Gelmesiyle beraber bu çocuğun ilk hocası kimdir İslam'da? Annedir. İlk İslami bilgileri ona annesi vermek zorundadır. Bana ilk öğrendiğim on sureyi annem öğretmiştir. Elem tara keyfeden aşağısı. Kul euzu bi rabbin nâs'a kadar. Anam öğretti bana. Kuran kursuna gittiğimde iki sıfır önde başladım maça. Sonra babam da zorla, biliyorsunuz Arnavutlar her şeyi zoraki yaparlar. Oğlum kuran kursuna gideceksin. Baba üç ay tatilimiz var, bırak evde oturayım ya. Hayır, tatil matil yok bize. Hemen kuran kursuna gideceksin. Ya baba zorla olur mu ya? Bizde olur evladım. <laughs> Arnavutlar böyle. Zorla. Allah şahidim, babam beni zorla kuran kursuna gönderdi. Bir iki hafta zorla gittim ama sonra Allah Teala kalbime bir muhabbet verdi. Bütün öğrencilere geçtim elhamdülillah. Şimdi her gün babacığımın ruhuna kuran okuyorum. Her gün öğrendiğim ilimlerle insanlara vesile oluyorum ve sevabının bir mislini kime hediye ediyorum? Beni, Beni o zorla kuran kursuna gönderen despot babacığıma hediye ediyorum. Allah ondan bin kere razı olsun. Amin. Rabbim nasip etsin, cennette inşallah bizi buluştursun. Amin. Amin. İşte bak bu iş zorla olacak. Başlangıçta zaten itecek. Anne baba çocuğu kuran kursuna itecek. Hepinizin çocuğu var, kuran kursuna göndermiyorsunuz. Yüzme kursuna gönderiyorsunuz. Piyano kursuna gönderiyorsunuz. Kariyer yapsın ayağa. Ben piyano biliyorum deyip işe başvurduğu zaman bir iki puan önde başlıyormuş. Piyano nedir ya? Nedir? Evladım bak, bir çocuk piyano dersi alıyorsa bu çocuktan Fatih olmaz. Bir kız bale dersi alıyorsa bu kızdan Hatice olmaz, Fatıma olmaz, Ayşe olmaz, çıkmaz. Piyano nedir, bale nedir? Bu kıza, bu çocuğa ne dersi vereceksin? Önce kuran dersi vereceksin. on dört asırlık kitap. Hiçbir bilim adamının hayal gücünün yanına bile yaklaşamayacağı bilimsel gerçekleri on dört asır önce anlat. Bu kitapta onlarca bilimsel gerçeği anlatmış. Tarafsız bir akılla şu kitabı bir kere oku. Birkaç tane bilimsel meseleyi oku. Zaten bütün bilim adamları iman eder. Okumuyorlar. Roman okuyor, Allah'ın kitabını okumuyor. Roman nedir ya? Müslüman kardeşim bana mesaj göndermiş. Hocam kaç tane roman okudun hayatında? Roman okumam dedim. Benim romana ne işim olur ya? Roman demek hayali bir senaryo demektir. Olmamış bir şeyi hayale döküyor. Anormal şeyler yazıyor ki kitap daha fazla satsın. Elinde gerçek kitaplar varken, kuran, sünnet, icma varken, sahabilerden, alimlerden nakiller varken, olmuş ve olacak bilgiler ortadayken ben niye uyduruk hikayeler okuyayım ki? Bu film izlemek gibi, süper kahraman filmi seyretmek gibi. Süpermen diye bir adam var. İnkar eden yalancıdır. Süpermen diye bir adam yok. O uyduruk bir senaryo. Öyle bir şey yok. Ama var diye milleti yutturmaya çalışıyorlar. Sıkıştığı anda tak gömleğin düğmelerini patlatıyor. Bak gömleğin düğmelerini açmak yok. Kibar bir şekilde açmak yok. Halbuki bu adam çok hızlı bir adam. Tık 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 tık. Gömleğin düğmelerini hızlı bir şekilde açabilir. <laughs> Filmde görmüyor musunuz ya? Hızlı hareket etmiyor mu filmde kardeşim? Ya bu, bu konuyu da mı ben öğreteyim size ya?
Bunu da mı ben öğreteyim ya? Ama orada bir karizmatik bir hava katabilmek için ne yapıyor? Sıkışık birileri orada. O kadar fedakarım ki gömleğimi bile parçalayabilirim diyor. Şak diye gömleği parçalıyor kulübede. Hemen koşuyor o adamın yardımına. Ve buna insanları inandırmaya çalışıyorlar. Böyle bir uzaydan gelen bir tanrı var diyorlar. Süpermen. Hikaye ve Müslüman kardeşim de diyor ki kaç tane roman okudun hocam? Benim roman okumaya vaktim olsa hemen açarım fıkıh kitabı okurum. Fıkıh kitabı demek Müslümanların sıkıntısını gidermek demektir. Hayat kurtarmak demektir. Bir Müslümanın bir sıkıntısını giderdin mi Allah mahşerde senin on tane sıkıntını giderecek. on sıkıntı. Hadis-i şerifle sabittir. Ortada böyle bir imkan var ve sen hala roman okuyorsun. Allah'ın kitabını oku kardeşim. Bu kardeşim de anasından babasından biraz muzdarip. Neden? Çünkü temel yapıyı bana onlar vermediler. Vermedikleri gibi Kuran kursuna da göndermediler. Hocam Allah sizden razı olsun. Kardeşim Allah senden razı olsun. Yemin ederim ki eskiden namaz kılmak aklımdan pek geçmiyordu. Şimdi namazımı yavaş yavaş öğreniyorum. Demek ki kalbinde bir feyiz, bir canlanma, bir ateş yanması, bir pırıldama olmuş. Hemen o aşk, o ateş onu namaza sevk etmiş ve öğrenmeye başlamış. Zaten YouTube'a nasıl namaz kılınır yazdın mı namaz kılma videoları ortaya çıkar. Buradan seyrettin mi iki üç tane namaz vaktini hemen öğrenirsin. Şimdi namazımı yavaş yavaş öğreniyorum. Rabbime hamdolsun. Hocam olursa inşallah size şahitlik edebilirsem edeceğim öbür dünyada. Bak Muhammed Aleyhisselam veda hutbesinde ne yaptı? Hatırlıyor musunuz? Şahit misiniz? Benim İslam'ı menfaatsiz bir şekilde eksiksiz ve noksansız tebliğ ettiğime şahit misiniz? Yüz bin tane sahabi hazır. Yüz bini birden dedi ki şahidiz ey Allah'ın Resulü. Muhammed Aleyhisselam parmağını yukarıya kaldırdı. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Üç defa aynı kelimeyi söyledi. Yüz bin sahabeyi şahit tuttu. Şimdi burada hiçbir kardeşime şahit misin demeden bu kardeşim bana dua ediyor ve diyor ki ben sana Allah nasip etsin de şahitlik edeyim. Bu duadan daha özel bir dua olabilir mi? Daha güzel bir şey olabilir mi? Parayla alamazsın bu duayı. Ve kardeşim bitirdi. En sevdiğim esprili yüz güldüren hocalardansınız. Allah sizi sevsin hocam. Kardeşim Allah Teala seni sevsin. Amin.